Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Elimde büyük bir yumurta var. Bu yumurtaya bu hamurla ananas şekli vereceğim. Evet, ananas kutusu yapacağım. Bu ananas kutusunda ne yapacağım? İçine slime dolduracağım. Yani ananas slime yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Bu hamuru bir parça koparacağım hamurdan. Biraz yumuşak bir hamur. Takı hamuru diye satılıyor bu. Bana birazcık yumuşak geldi. O daha sert kullandığımız Fimo hamurlar var ya, galiba daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ya da çocuklar için yine satılan beyaz killer var. Onu alabilirsiniz. Onunla da daha kolay yapılabilir böyle şeyler. Daha önce biliyorsunuz videolarımda onu kullanmıştım. Şimdi bu açtığım hamurla, incelttiğim hamurla bu yumurtayı kaplayacağım. Birazcık ayrılıyor işte. Onun için o ayrılmaları önlemek için suyla kapatıyorum. Her iki tarafını da doldurdum. Arada boşluk bıraktım. O tam açılma yeri. Şimdi bir fırça yardımıyla ya da kalemle böyle hafif eğri eğri çizgiler çiziyorum. Biraz böyle baklava şekline benzer şekiller yapacağım üstüne. Ananas kabuğunun şekli gibi. Şimdi elimde yine seramik çubukları var. Seramik çubuğuyla şekil veriyorum. İçe doğru alıyorum hamuru. Sarıyı kapatmak için. Evet, şeklim yavaş yavaş çıktı. Şimdi tam ortalarına hafif delikler deliyorum yine bu çubukla. Bu çok yapışmadı dediğim gibi bu hamur. Normal oyun killeri olsa daha çok yapışacaktır bunun üzerine. Şimdi sarı ile boyayacağım. Sarı akrilik boyam var benim. Guaj boyalarda olur. Sarı ile her tarafını boyadıktan sonra şimdi koyuluk vereceğim. Kahverengi kullanacağım. O çubukla çizdiğim yerlerin aralarını dolduracağım. İlk önce üst kısmını yapıyorum. Üst kısmı, tepesi kahverengi olur biliyorsunuz. Sonra yeşiller giriyorum arasına. Sarı, kahve ve yeşil kullanıyorum ananas kabuğunda. Daha önce kartondan böyle üçgenler kestim. Ananasın üst kabuğu gibi. Onları da yerleştirdim.
Evet, şimdi sıra slime'ımızda. Slime tutkalını döküyorum. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz bunu. Borakslı suyumu hazırladım. Ilık su ve içine akrilik sarı boya kullanıyorum. Arada bir Mira da yardım ediyor. Onun elini de görüyorsunuz. Evet, sarı akriliğimi de iyice karıştırdım. Şimdi borakslı sudan yavaş yavaş katarak slime'ımı yaptım. Şimdi ananas slime'ımızı kabının içine yerleştirelim bakalım. Evet, bu hem oyun kabı olarak kullanabilirsiniz bunu. Slime yaptığınız yeni slime'ları saklamak için bir kap yapabilirsiniz. Belki değişik değişik meyvelerden yapabiliriz böyle, değil mi? İstediğimiz renk slime yapıp içinde saklayacağımız bir kap olur bu da. Hem el becerimizi geliştirecek bir etkinlik olur, hem de slime yapıp oynayacağız, hem de slime'ımızı saklayacağımız bir kap olur bu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Beğendiyseniz ve yeni yapmamı istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın, olur mu? Mesela başka meyve sebze yapabilir miyiz? Nasıl güzel olabilir? Ne yapabiliriz? Mesela benim ilk aklıma gelen çilek. Hadi bakalım siz de yazın neler yapabiliriz slime kabı olarak. Ve bu arada lütfen UmiKids'i Instagram sayfasında da takip etmeyi unutmayın, olur mu arkadaşlar? Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.